Türkiye'de konfeksiyonda, hazır giyimde artık dünyada en az beş tane önemli markalarımızın olmasını hedeflememiz gerekiyor. İnşallah bunları sizlerle başarmalıyız. Orta vadeli programın son yılı olan iki bin yirmi altıda iki yüz bin ihracatçıya ulaşmak istiyoruz. Bu yılki hedefimiz inşallah yüz elli bin ihracatçıya ulaşmak. I F C O iki yıllık bir fuar. iki bin yirmi ikide başladı. Şubat ve Ağustos aylarında yapılıyor. iki bin yirmi dört Şubat beşincisi gerçekleştiriliyor. İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçılar Birliği, Türkiye İhracatçılar Meclisi ve İstanbul Ticaret Odası'nın ortak koordinasyonuyla ve Ticaret Bakanlığımızın ciddi ve aktif destekleriyle düzenlenen Avrupa'nın en etkili ve büyük konfeksiyon hazır giyim moda fuarı. Türkiye artık bir fuar merkezi konumuna geldi son yıllarda. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerçekten yirmi bir yılda ülkemiz iktisadi büyüme, refah artışı, ihracat, dış ticaret ve serbest bölgeler, enerji, ulaşım, altyapı, modernizasyon her alandaki büyük başarılarını hizmetler sektörünü de ekledi. Turizm, taşımacılık, fuarcılık, danışma hizmetleri, bilişim, dizi, sinema filmleri, sağlık turizmi, eğitim turizmi her alanda büyük bir ilerleme var. Türkiye bir tekstil ve hazır giyim ülkesidir. Pamuk üreticisi olmamızla başlayan bu yolculukta artık geçen yıl itibariyle otuz üç milyar dolar toplam ihracata ulaştık. Hazır giyim ve tekstil olarak. İnşallah bu yıl açılım sağlayacağız. Rakamları daha da arttıracağız. Avrupa'dan, Amerika'dan, dünyanın her tarafından, Asya'dan, Orta Doğu'dan otuz bine yakın ziyaretçiler, alım heyetleri var. Biz Ticaret Bakanlığı olarak hem yurt dışı uluslararası fuarlara katılım hem yurt içindeki uluslararası ve sektörel fuarlara katılımı destekliyoruz. Alım heyetlerinin getirilmesini destekliyoruz. Bu çerçevede daima üretimin, ihracatın, istihdamın yanındayız. İnşallah Türkiye artık bir moda merkezi haline geldi. İstanbul bir moda merkezi haline geldi. Buradaki büyük heyecan ve katılım bunu ispatlamaktadır. Hayırlı, başarılı olmasını Allah'tan diliyorum.